İnsan bu. Su misali kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda sakar ya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benim sağlığın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akar su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir akışta demetlenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine, çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular, Büklüm büklüm vurulur, sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya, bin bir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes yüke hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal... Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş açtan Ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan... Şimdi dövün Sakarya dövülmek vakti bu an... Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an... Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu... Hani ardına çil çil kubbeler serpenordu... Nerede kardeşlerin cömet nil yeşil tuna giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna mermellerin nabzında hala çarpar mı tek bir bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bir bütün bunlar sendedir bu girift bilmeceler Sakarya kandillere katran döktü geceler vicdan azabına eş Kayna, kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki hayata kurmuş bu su. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat sürelleşler, sizi kim diriltecek? Kaftanı asılar belki çeker de bir kıl bu ifretten sualim kılını çekmez akı. Sakarya saf çocuğu masum Anadolu'nun. Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben göz ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar kandan ve çamurdan. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma böyle gelmiş bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz, sen kıvrıl ben gideyim. Son peygamber kılavuz, yolunun, varlık onun, gerisi hep Angarya, yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.